Oto Gezgini kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Kartal'dayım, Otobak'ta. Otobak'ta bulunan ikinci el araçların fiyatlarını sizlerle paylaşacağım. Bakalım ikinci elde fiyatlar nasıl Haziran ayının sonuna doğru yaklaşırken. Bu tarafta araçlar var dışarıda. Bir de şu görmüş olduğunuz kısımda dışarıda araçlar var ve içeride araçlar var. Dışarıdaki araçları ayrı, içerideki araçları da ayrı çekeceğim. İki bölüm halinde, video çok uzun olmasın diye hızlı hızlı geçmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Sizlere hem araçları tanıtacağım hem de fiyatlarını paylaşacağım sırayla. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, Kia Stonic 2023 model bir araç. 1.0 otomatik vites, 21.117 kilometrede 1.257.000 TL fiyatı var arkadaşlar aracın. Hemen yanında Megane 4 var. Şöyle Megane 4'e bakalım. 1.3 TC Joy paket. 69.112 kilometrede 1.199.500 TL satış fiyatı var. 2022 model Megane 4'ün. Hemen yanında bir Egea var. Bakalım Egea 1.6 sanırım. 1.6 Multijet Launch paket, otomatik vites, 67.027 kilometrede 1.192.500 TL satış fiyatı var. Evet, hemen yanında da Volkswagen Polo var. 1.0 21.011 kilometrede, yanlış görmüyorsam. Evet, şöyle de paylaşayım. 21.011 kilometrede 1.0 TSI Life 1.199.500 demiş. 28.167 TL'de hasar kaydı mevcutmuş. Arkadaşlar Otobak'ı arayarak internet üzerinden telefon numarasını da paylaşacağım burada yetkili arkadaşın. İsterseniz siz de internete OTOBAK yazıp oradaki numaradan arayıp araçların detaylı bilgilerini alabilirsiniz. Ben hızlı hızlı hem gördüklerimde hasar kayıtlarını da paylaşacağım. 2013 model Mercedes-Benz var. A serisi. Detaylarıyla paylaşılmış. Burada bütün arabaların ön kısımlarında ekspertizleri var. 104.120 kilometrede araç 1.047.500 TL satış fiyatı var aracın arkadaşlar. Bu araçta da hasar kaydı 1586 ve 1385 olarak iki parça görünüyor. Eğer ben yanlış görüp sizlere ifade etmiyorsam. 2012 model Volvo S60 188.733 kilometrede 1.6 Power Shift benzinli, parça parça demiş. 10.594 lira hasar kaydı mevcutmuş. Bu aracın da 768.500 TL satış fiyatı var. 2012 model Volvo S60'ın. Evet. Toyota Auris 1.6 Advance paket. Şöyle hatta ağaç var ama şöyle ön tarafını sizlere göstereyim. Aracın 125.412 kilometrede Multidrive S demiş, otomatik vites. Hasar kaydı 3400 liraymış. 997.500 TL fiyatı var. Clio 1.0 TC ikon paket 40.709 kilometrede araç. 2020 model. 1.089.500 TL satış fiyatı var arkadaşlar. Bu araçta hasar kaydı bulunmuyor. Evet, buradaki araçlar böyle. Arka tarafta da araçlar var. Şöyle aradan geçelim ve o araçların fiyatlarını da göstereyim sizlere diyeceğim. Evet. 2009 model Ford Focus 1.6 Trend otomatik demiş. Benzinli. Hasar kaydı yok. 629.500 TL bu aracın satış fiyatı. Hemen burada Opel Crossland var. 1.5 Turbo SNTL paket. 38.003 kilometrede. 3894 ve 3498 TL olarak iki parça hasar kaydı mevcut. 1.179.500 TL. 2017 model Opel Astra 1.4 Turbo Edition Plus 41.055 kilometrede otomatik 38.000, pardon 3814 lira, özür dilerim. 38.000 diyorum. 3814 lira hasar kaydı var. 1.017.500 TL'de satış fiyatı var. Opel Astra sedan aracın. Şöyle yan tarafa doğru ilerleyelim arkadaşlar. Evet, şöyle hızlı hızlı hemen araçlar şurada. 2017 model Peugeot 3008 1.6 Blue HDI. Evet, 1.6 Blue HDI aktif paket. E6 6 ileri otomatik şanzıman. EAT6 60.820 kilometrede 7500 ve 2712 TL olmak üzere iki parça hasar kaydı mevcut. 1.337.500 TL satış fiyatı mevcut. Hemen yanında Nissan X-Trail var. 2016 model 1.6 DC Platinum Premium Pack demiş. Xtronic 89.411 kilometrede araç.
16.442, 2544, 6754 ve 2237 TL olmak üzere 4 parça halinde hasar kayıtları mevcut. 1.389.500 TL'de satış fiyatı var arkadaşlar. Hemen yanında Citroen C5 Aircross var. 1.5 Blue HDI Fellbolt 84.037 kilometrede araç. Şöyle göstereyim. Hasar kaydı yokmuş. 1 milyon 537 bin 500 TL. Bu aracın da fiyatı. 2019 model Peugeot 3008 1.5 Blue EHDI demiş. Active Life EAT 6 otomatik vites 69.793 kilometrede araç. 1 milyon 579 bin 500 79.500 TL satış fiyatı mevcut. Evet, hemen yanında da Nissan Qashqai var. 43.181 kilometrede bu araçta. 2023 model. 1.5 e-Power 43.181 kilometrede 1 milyon 879.500 TL satış fiyatı var. Hemen yanındaki araç da Citroen Berlingo arkadaşlar. 1.5 dizel Felstil demiş. 60.259 kilometrede bu araç otomatik. 1 milyon 89.500 TL satış fiyatı var. Bu aracın da hemen yanında Jeep Renegade var. 1.6 Multijet 4x2 Limited paket otomatik vites 71.618 kilometrede 2020 model. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Aracı sizlere 1 milyon 346 bin 500 TL satış fiyatı var. 61.716 ve 6461 TL olmak üzere iki parçadan da hasar kaydı mevcut. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar size Nissan Qashqai 1.6 Tekna paket 4x2 124.573 kilometrede araç. 1 milyon 294 bin 500 TL satış fiyatı var arkadaşlar. Hemen yanında Dacia Duster var. 1.5 dizel Essential paket 27.192 kilometrede bu araç. Manuel vites 1 milyon 268 bin 500 TL satış fiyatı var. Hasar kaydı da 28.478 TL olarak belirtilmiş. Hemen yanında 2024 model Clio var. 1.5 TC Evolution paket 11.476 kilometrede Şöyle bakalım, 1 milyon 169 bin 500 TL'de satış fiyatı mevcut. Audi A4 1.4 TSI otomatik 132.440 kilometrede Audi A4 2016 model 1 milyon 489 bin 500 TL satış fiyatı var. Hasar kaydı iki parça 28.478 ve 14.022 TL olmak üzere iki parça halinde de hasar kaydı mevcut. Bütün araçların üzerinde arkadaşlar hasar kaydı olmayanların üzerinde yazmıyor. Olanların üzerinde de açık bir şekilde ekspertizi ve şeyi belirtilmiş. Evet. 2015 model Nissan Qashqai 1.5 dizel 54.729 kilometrede bu araç. 1 milyon 289 bin TL satış fiyatı var. Araç manuel arkadaşlar. 10.895 ve 4.937 TL olmak üzere de iki parça hasar kaydı mevcut bu araçta. Nissan Juke. Şöyle bakalım arkadaşlar araca. 2012 model 1.5 dizel 4x2 129.207 kilometrede manuel 734.500 TL'de bu aracın satış fiyatı mevcut. Evet, bayağı rüzgar esiyor. Bilmiyorum siz mikrofondan dolayı geliyor ama ne kadar geliyor. Elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalışıyorum. 2017 model Volkswagen Polo 1.0 Highline otomatik şanzıman DSG 24.034 kilometrede 1 milyon 89.500 TL satış fiyatı var arkadaşlar. 2960 TL'de hasar kaydı varmış aracın. Hemen yanında Megane 4 bir aracımız var. Şöyle Megane 4'ü göstereyim sizlere. 1.3 TC Joy Comfort 66.126 kilometrede. Araç 1 milyon 249.500 TL satış fiyatı var arkadaşlar. Bu aracın da 50.072 TL eğer ben yanlış görmüyorsam. Şöyle göstereyim sizlere. Hasar kaydı mevcut. Honda Civic 1.6 VTEC Elegance paket 69.586 kilometrede arkadaşlar araç. Otomatik 21.916 TL hasar kaydı mevcut araçta. 1 milyon 419.500 TL'de satış fiyatı var. Opel Astra sedan, bunun üzerinde herhangi bir bilgi yok. Evet, 2023 model Clio 1.0 SC Joy arkadaşlar 10.457 kilometrede araç. Manuel vites bir araç.
Evet. Şöyle 839.500 TL. Bilenleriniz muhakkak vardır ama SCE ile TC'yi karıştırıyorlar arkadaşlar. SCE'lerde turbo yok. Bu araç SCE. TC'lerde turbo var. O yüzden ona göre bilginiz olsun. Fiyatlar konusunda da turbolu, turbosuz olarak da otomatik manuel olarak da farklılıklar bildiğiniz gibi oluyor. Bu araçta turbo yok. Normal 1.0 motor var. Turbosuz. 1.0 TS Life arkadaşlar. 61.981 kilometrede Volkswagen Polo 1.147.500 TL hasar kaydı, satış fiyatı var. Şöyle de paylaşayım ben size hasar kayıtlarını. Megane 4 2022 model 1.5 dizel otomatik vites 54.389 kilometrede 1.314.500 TL satış fiyatı var arkadaşlar. Şöyle de parça parça hasar kaydı belirtilmiş. Üzerinde görmüş olduğunuz gibi. Hemen önünde bir tane Parlament mavisi ve Honda Civic var. Exclusive otomatik demiş. 92.456 kilometrede 2019 model. 1.347.500 TL arkadaşlar. Satış fiyatı aracın. Citroen C4 X. Hemen bu aracın bilgilerine bakalım. 2023 model. 1.2 PureTech Shine paket 1.368.500 TL satış fiyatı var. Otomatik arkadaşlar araç. Burada da bir Clio aracımız var. Bu aracın üzerinde herhangi bir ibare yok. Evet, Cupra'da da yok. Evet, şu anda dışarıdaki araçlar bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. İçeride de araçlar var. İçerideki de araçları da çekip sizlerle araç bilgilerini ve fiyatları paylaşacağım arkadaşlar.